Hello. Günaydın. Bugün günlerden pazar. Ben de şöyle size göstereyim. Sizin büyük ihtimal izlediğiniz bu videoyu şu anda editleyip yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım yetiştirebileceğim. Ama kahve istiyor canım ve espresso bazlı, yani yoğun bir kahve istiyorum. Filtre kahve değil. O yüzden nereye gidip kahve alıp geleceğim. Böyle bir pazar günü çocuklar. Enerji yerinde. Ay basmadım. Bendeki Leyla'lık düzeyi. Çevireyim bir dakika. Rahat konuşamıyorum çocuklar ya. Kamerayı tutmayı unutmuşum. O kadar telefon kamerasıyla bir şeyler çekiyorum ki çünkü. Oysa ki çok seviyorum kameramı. Apartman mısır ekmeği kokuyor. Hem de buram buram. Neyse, çıkalım bakalım pazar günü. Ay videoyu bitirdim çocuklar. Saat 1'e 10 geçiyor. Umarım hemen yüklenir ya. İnternet beni hayal kırıklığına uğratmaz. Neyse bu renderını alsın. Ben bir kahve demleyeyim. Yani böyle sanki artık haftalık vlog çekmekte zorlanıyormuşum gibi hissediyorum. Yani şöyle içerik çıkarmakta. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama çok seviyorum yine de. Pastelin şu rimelini kullanıyorum çocuklar. Odaklıyor mu acaba? Çok iyi. Pastelin zaten bir tane rimeli olmalı. Neyse aklınızda olsun. Oyuna da sürmüştüm. Şimdi işe giderken de sürdüm. Çok başarılı. Bu ben. Günaydın. Bugün pazartesi. İşe gidiyoruz.
Şeyle öyle yani. Aa, Marmara'yı istiyorlar diyor Marmara.
Günaydın. Bugün günlerden salı. İşe gidiyoruz. Hava çok soğuk. Oy.
Hello. Eve geldim. Saat 11'e geliyor. Arkadaşlarla oturduk falan dışarıda ancak. Geliyorum eve. Hava çok soğuk. Şu an kendimle gurur duyuyorum ya şu saatte şunu yaptığım için. Çocuklar. Lütfen burada emeğimi görmezden gelmeyin. Ah, şimdi aklımda bir şey var yapmam gereken. Ona odaklanıp onu yapacağım. Hello. Evet. Bir gün daha. Bir iş günü daha çocuklar. Bugün günlerden çarşamba ve ben makyaj yapmadan çıktım. Sadece dudağıma tint ve ruj sürdüm. Bir dakika. Hi. It's me. I'm the problem, it's me. Böyleyiz. Çok soğuk hava kaç gün. 2 gündür böyle kar yağıyor hafif hafif. Ama hiçbir şey olmuyor çocuklar. Ben istiyorum ki bembeyaz olsun her yer. Neyse. Görüşürüz.
Sorun var mı? Ne diyorsun? Ay arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Melih'in canlı yayını var, onu izliyorum.
Bantı yapmayı planlıyorum. Onu da bir kitaptı gerçekten büyük bir merakla bekliyordum ve bırakmıştım. Daha sonra okurum ben bunu diye. Bir kitaptı. Yer yer yine bizi yerden Booker ödüllü kitaplar zaten
Karanlık. <laughs> Pek de aydınlık değil.
son derece ağır ve genel olarak işte ele aldığı meselelerle öne çıkan arkadaşlarıma davranacağım bu Kitapta cephelere doyamadıktan çok çok doğru.
Simli kalemler aldım ya. Ben çocukken bir sürü çeşidi vardı. Ben sadece bu pensanları bulabildim.
Bir de şimdi şey gördüm.
Değerlendirilir. Boşanma davalarında
Tamam, ben bir iş bulacağım.
2000 için.
Dağılımı, her şeyi.
Artık bizim hayatımız farklı. Yola mı çıkayım ben anlamıyorum ki ya. Ya bence hem komik hem de çok yaratıcı.
Konuştuk. Kaç bin defa Hepsini hayatını tehlikeye atarız, farkındasın.
Zaman hiçbir şeyin ilacı değil. Karşı. Olan olaylara karşı bakış açını değiştirdiğin zaman.
Bir pazartesi günü outfitimiz. Yani kabanımız daha doğrusu. Burada çantam var. Artık sırt çantası taşımaktan sırtım mahvoldu. Ağır sırt çantaları.
Was it the first? Was it the last? Go.
İzleme olayı yaşandı bu hafta garip bir şekilde bu programın.
Haftanın son günü aklına vlog çekmek gelen o kısımdır. Evet, hazırız. İşe gidiyoruz. Bugün bir de Üsküdar Fuarı'na gideceğim. Yoğun bir gün. Bu da makyajımız.
Ah, sizi tripoda koymaya üşendiğim için çok saçma bir yerdeyiz. Günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Sabah saat 9. Niye bu saatte uyandım bilmiyorum ki. Yani çok da yorgundum. Neyse, bu kadar yakında durmayalım <laughs> birbirimize. Şimdi gidip bir kahve alacağım. Bir de simit alacağım. Ama öncesinde bir tipimi toparlamayacağım. Sadece kaşlarımı tarayacağım. Bir de dudağıma tint süreceğim. Bu resmen bir bağımlılık haline geldi ya. Kaşımı taramadan hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü insanın bence yüzünde bütün ifadesini değiştiren iki şey var. Bir kaş, iki burun. Biraz dudağımıza nemlendirici sürelim. Ben böyle hafta sonları sabahları cilt bakımını erken yapıyorum. Ben geç yapıyorum. Maksat dudağımıza renk gelsin. Tamam. Halimiz. Saçım çok fena. Çünkü dün banyo yaptım ve hiçbir şey sürmedim. Bu hava şaka mı? Zerre üşümüyorum. Biraz masamı topladım. Buranın düzenini değiştirdim. Kahve demliyorum şimdi de. Şunu göstermeye çalışıyorum. Bakın benim bir kart vizitim var. Böyle şeyler artık biraz eskide kaldı ama nice bence. Merhaba. Kaş tarağımla açıyorum. Gerçek bir kaş tarama bağımlısıyım. Çok şey değişmiş gibi hayatımıza devam ediyor. Şimdi bugün günlerden pazar ve ben kahve almaya çıkıyorum. Biraz bu şu an izlediğiniz videonun editine başladım. Ama saat çoktan 11'i geçtiği için, yani benim pazar günü yayınladığım, videolarımı yayınladığım saati geçtiği için videoyu bugün yayınlamayacağım. Önümüzdeki hafta pazar yayınlarım. Geldim. Şimdi çocuklar. Hatta ben buradan ekran görüntüsü alayım. Ekran görüntüsü nasıl alıyordum? Ay bu ne ara Prime'e gelmiş de ben bunu izleme listeme koymuşum da <clears throat> bu inanılmaz bir şeydi. Ay bunu da izleyeyim. Neyse dönüyorum. Şu yükselişi izledim. Amazon'daki. Neydi? Upgraded miydi? Upgrade miydi?
Bence fena değil. İzletiyor işte. Rom-com seviyorsanız tam bir young adult işi. Bu tip işler bende hep Şeytan Marka Giyer'i hatırlatıyor. O yüzden onu da izleyeceğim bugün. Ondan sonra şu Dance Life'ı izledim. Yani son bir bölümüm. Ay o son bölümdeymişim. Bir dans akademisindeki bir grup öğrencinin oradaki zamanına odaklanıyor. İşte seçmelerden akademiden mezun oluncaya kadar ki geçen süre yaşadıkları dramalar, bolca dans falan filan. Ben seviyorum böyle şeyleri. One Tree Hill yeniden bu arada Amazon'a geldi. Aşırı mutlu ediyor beni. Bir iki bölüm gelmeden izlemeye başlamıştım. Prime'da görünce kesinlikle izleyeceğim dedim. One Day'in 6 bölümünü izlemişim. Bu kadar izlediğimin farkında değildim. Bilmiyorum ya, bu olmamış yani. Filmi de çok bayıldığım bir yerde değil ama dizi hiç olmamış. Çünkü ya o zaman o dönemki karakterlerde çalışan motivasyonlarla bunun 21. yüzyıl hali hiç uyuşmuyor. O yüzden böyle boşta kalan bir sürü şey var. Hoşlanmadım genel olarak. Doktor Cha'ya başladım. Bahar'ı 2 bölümünü izledikten sonra. Bubble'ı izledim. Bu çok tatlıydı. Ben bayıldım. Çok güzeldi bu. Başka ne izledim ya? Bu 39'ı merak ediyorum. Bunu sevebilirim gibi hissediyorum. Korecilikten. Alışveriş sepetime eklediğim kitapları göstermek istiyorum size. Şu Stephanie Garber'ın Caraval serisi miydi bu? Neydi? Bir seri vardı. Onun içinden o dünyadan bir karakterin hikayesine odaklandığı bir üçleme diyebiliyorum ben. 41 Kalp, Hiç Bitmeyen Masal ve Gerçek Aşkın Laneti. Bir de şu Aç Hayalet koydum. Victoria Ying'in. Baya tatlı bir şeye benziyor. Aa, bu arada tabii ben üçleme falan deyince ben Prime'da asıl şey izledim. Siz bunu gördünüz mü ya? Silber geldi. Yazarın adı neydi? Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisinin <clears throat> hatırlayacağım. Kerstin Gier. Evet, onun Silver geldi. Bu acaba devam edecek mi bu film olayı? Bakın ne izliyorum. Bunu izleyeceğimi söyledim ama. Bunun da artık yani böyle bir yeniden daha politically correct ve içinde body shaming olmayan versiyonu bence yaparlar ya. Yakındır yani One Day yaptıklarına göre. Evet, Sparkle Water'ını hemen dökelim. Çocuklar bakın, bu filmin kötü karakterine Bu kız derler ama değil. Değil.
You got a job at a fashion magazine?
İşte bu. Bu grup.
What is it, a
Korkunç arkadaşlar ve korkunç sevgili.
<laughs>
Bir yere tekrar gündeme gelmişti Twitter'da.
Okay, an interview with Christiane Amanpour.
<clears throat> Grubun çekilmez olduğu sahne.
Looks like someone's been drinking the Kool-Aid.
Gerçekten benim sinirlerimi hoplatıyorlar burada.
Nate.
I got it.
Burası.
It's, yep, the Dragon Lady.
No, Miranda.
Korkunçlar.
Let me talk to her. No, okay, I need that.
I'll tell her to get her own scrambled eggs.
Lily. No. Lily, no, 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 the thing, put the thing up. It's gonna answer. It's gonna answer. The top is gonna make. Give me the phone.
Oh.
Hi, Miranda.
Bu arada gerçekten çok hak ettiler. Bunu çok hak ediyorlar. Aşırı eski kafalı bir film bu. Ay gerçekten çok tetikleyici. Ve çok eski kafalı.
Çözüm sürecinin en önemli filmini belki yaptı.
Hello. Bugün günlerden salı. Bir hafta daha akıyor gidiyor. Bugün akşam, bu akşam Eylül'le görüşeceğiz. O yüzden suratıma fondöten sürdüm. Ama makyajı akşam yapacağım. Ve prevlerimi giydim. Bak. Buluşma ertelendi ama ben makyaj yaptım. Merhaba. Odak. Şimdi odaktayız. Valla çocuklar, bu akşam görüşmem vardı, buluşmam vardı ama iptal oldu. Perşembeye ertelendi. Sabah fondöten sürmüştüm. Makyajımı gider ofiste yaparım demiştim. Ama zaten sabah ertelendiği belli oldu. Dedim ki o kadar fondöten sürmüşüm suratıma. Var bir işe yarasın dedim. Oturdum makyajımı yaptım. Sonra bu makyajla bütün bir günü geçirdim.
İşte ofisteki arkadaşlarım bu makyaj heva olmamalı falan <laughs> filan dedi. Ben bunun üstüne kamerayı açayım dedim. Biraz konuşalım dedim ve şu an şarjım bitiyor. No. Bakın nasıl olmuş makyajım. Kahverengi makyaj yaptım. Revolution'ın paletiyle. Durun hatta göstereyim. Makyaj çantamız. Bir de bunu falan taşıyorum yani yanımda. Bu hafif bir şey de değil. Bakın bu palet. Forever Dynamic Serenity. Renkleri aşırı güzel bence. Şimdi bir kitap kargom var. Onu hemen açalım. Amazon kargosu dün sipariş ettim. Bugün geldi. Bu kitap kurtlarını söyledim. Bilirsiniz ki ben böyle kitapları iPad'den okuyorum. Bunların da düşkünüyüm yani. Ama bu sefer Tolgacığım geldi, dedi ki ben bunu <laughs> okuyorum dedi. Tam sana göre dedi. Tam senlik dedi. Ona ben de Prime'deki Silber'in filmini gösteriyordum. Çünkü o da çok seviyor Kerstin Gier'in kitaplarını. Ve ona onu gösterdim. O bana dedi ki Gizem dedi bak dedi bu güzel dedi. Sen bunu git al dedi. Çevirisi de güzel dedi. Kitaptan oku bayılacaksın konusuna. Bizim sektör şöyle böyle her şey var içinde. Arkadaşlık işte aşk o bu şu. Çok güzel dedi. Beni resmen influence etti sevgili Tolgacığımız. Ben de aldım. Bunu okuyacağım. Böyle bunu sipariş ettim. Bir de Tolga ile beraber şeye başlama planı yaptık. Yani ben bu seriye ne kadar girmek istediğimi söyledim. Sonra o da bir anda yükseldi. Ah dedi ben de okumak istiyorum dedi. Kim? Sarah J. Mass. Sarah J. Mass'in o külliyatına, o seriye girmek istiyoruz. Önce Dikenler ve Güller Sarayı ile başlayacağız. Yani öyle okumamızı önerdi ZYK. Makyajımızı da heba etmemiş olduk. Burada bir chat yaptık. Bir salı akşamı geldik, karşılıklı konuştuk. Bu kadar. Günaydın. Çekiyor değil mi? <sighs> Çarşamba gününe hazırlık. Aslında bu sabah enerjik uyandım. Hatta alarmım çalmadan 6'larda falan kalktım. Sonra kitabımı okudum. Kitap okudum yani. Ama benim chick lit kitaplarımdan. Neydi? Loving Jason Thorne mu? Jason Thorne'da bir şey. Ay yani o kadar uzatmış ki. Oku oku bitmiyor kitap. Aylardır aynı kitabı okuyorum. Sıkıldım biraz. Kabul edelim. Neyse 6'da kalktığımda verimli bir şey mi yaptım? Hayır. Ya insan kalkar. İşte bir esner. Kahve demler falan. Hiç öyle şeyler yapmadım. Oturdum, kitap okudum. Sonra TikTok'ta takıldım.
Dakota Johnson'ın editlerine daldım ve bir kere daha kızı neden bu kadar çok sevdiğimi yeniden anlattım. Yani kız hem çok gerçek hem inanılmaz bir cool'luk. Madame Web'in işte şeyleri düştü hep önüme, röportajları, o bu bilmem ne, kesitler. Son videonun altına yorum gelmiş ve bir şey yazmış. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Ben de hemen bu pazar video kanalda kız yazdım. Ben bir şeyleri düzene oturtmaya çalıştıkça bir anda ciddileştim. Her şey daha da dağılıyor. Herhalde bugün şuna başlayacağım yolda. Çünkü Jason Thorne'dan çok sıkıldım. <laughs> Jason mıydı ya? James miydi yoksa? Of. Çocuklar ya, Chick Lit kitap kulübü mü kursak ne dersiniz? Çok eğleniriz. Bunu kullanacağım. Hem siz de görmüş olursunuz. Bakın ucu böyle. Bakın bu tek kat. Done. Bakın. Oldu mu? Şimdi rujumuz de onu göstereceğim size. <clears throat> Kalem kutumda taşıyorum şaka gibi. Bu Tarte'ın şu kalem ve bal mı bu? Juicy Lip kombolarından almıştım. Ay keşke dudağımı nemlendirseydim. Çocuklar danız. Şöyle. <clears throat> Çarşamba günü makyajımız. Çok iyi. Gel. Hello. Ay umarım kötü çıkmıyoruzdur çocuklar. Odakta mı? Okey sanki. Neyse bir kargomuz var. Bir de ofiste beklettiğim bir kitap alışverişi vardı. Onları göstereceğim. Bu arada bunu okumaya başladım. Güzel. Tolga haklıymış yani. Gerçekten bizim hayatımız. Şöyle bunu Amazon'dan aldım. Stephanie Garber'ın Kırık Bir Kalbi. Bu sanırım bu serinin ilk kitabı. Caraval serisinin yazarı ve onun dünyasında geçen bir spin-off gibi. Athica Books'u biliyor musunuz? Destek Yayınları'nın kurduğu bir alt marka. Daha çok young adult işler basıyorlar ve Korece, Asya'dan işler basıyorlar. Çizgi romanlar, romanlar, illüstrasyonlu romanlar. Bir sürü şey var. İnceleyebilirsiniz. Görmüşsünüzdür zaten. Bu nasıl okunuyordu ya? Chandong muydu? Tolga bunu bir okumuştu. Durun.
Tartışma alev.
Chanam-dong.
Chanamdong. Chanamdong kitabı. Evet, ilki parıldayan şeyleri toplayıp sana vereceğim. Bu ben yanlış hatırlamıyorsam yayınladıkları ilk kitaptı. İçi aşırı güzel. Yani neredeyse bir table book. Arkadaşı suçlamak. Roman bu. Bu çok tatlı. En uzun gece. Bu da illüstratif roman. Buna biraz heyecanlıyım. Bu manga. Cadıların Cenneti. Bu ilk cildi. Merhaba çocuklar. Of. Ben şimdi evdeyim. Saat 12:07 geçiyor. Şu an kendimle gurur duyuyorum ya. Şunun karşısına geçtim. Aşırı keyifli bir akşam geçirdik. Cuma akşamı konseptli ve enerjili bir perşembe gecesiydi. Kargom var, ben onu açacağım. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Çünkü biliyorsunuz ki bana pek kitap kargosu gelmez. Yani ben bir şey almazsam. <clears throat> Ha, bunu hep görüyordum. Teşekkür ederim. Hakan Dedeoğlu'nun bu yeni romanı. Olağanüstü, sıra dışı ve mükemmel. Kapak tasarım çok güzel olmuş. Kanıksadığımız distopyanın yok saydığımız dertleri bir ütopya ihtimali yol açarsa ne olur? Gibi bir soruyla başlıyor. Nükleer savaş ve dünyanın son şafağı. Adı sanı bilinmez bir çiçeğin insanların yüzüne yerleştirdiği o tekinsiz tebessüm. Bir distopya. Kapak çok güzel. Çok beğendim bunu. Teşekkür ediyorum. Ben sanırım biraz yatmaya üşeniyorum şu an.
Yıkadılar beni diye anlatıyordu o günleri. Öyle temiz.
Merhaba. Çok ev halindeyim. Bir cumartesi günündeyiz çünkü. Lens falan taktım kameranın karşısına geçeceğim diye. Şey izliyordum ya. Önce Netflix'teki bu Yıldız Kenter'in belgeselini izledim sabah. Şimdi de Haldun Dormen'inkini izliyorum. Ve yani şey düşünüyordum kargo gelmeden önce. Hayatta herhangi bir şeye, bu işi de olabilir, başka bir şey de olabilir. Tutkuyla sarılabilmek ve bu tutkuyu etrafa yayabilmek, böylece onu çoğaltmak ve bir ekip olmak, o ruhu yaratmak, ekip ruhunu yaratmak, diriltmek, canlandırmak. Çok etkilendim. Yani bu kadar etkileneceğimi ve konunun hani burasına tutulacağımı düşünmüyordum ama çok vurdu beni ya. Çünkü İnanılmaz bir şey yani. Hem böyle çektikleri zorluklara bakınca işte ülkenin o zamanki hali, bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorlar, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ama bir taraftan da yani deli bir tutku ve onun böyle peşinden gelen inanılmaz bir çalışkanlık, azim, istikrar ve bu sırada bir sürü öğrenci yetiştiriyorlar falan filan. Ay inanılmaz. Ve şey çok üzüldüm yani bugün böyle bir şey yapabilmek imkansız geliyor bana. Tutkunun peşinden gitmek, oraya işte çok kanalize bir hayat sürdürmek vesaire gidebilir bir yere kadar ama bir ekip oluşturmak, o adanmışlık çok zor. Çünkü çok bireyselleştik. Vallahi üzüldüm. Sabah sabah buna üzüldüm yani. Neyse. Ben kargo açacağım. Bir Amazon siparişim var. Asla böyle edebi şeyler beklemeyin. Çünkü ben beynimin, entelektüel zihnimin tümünü işte kullanıyorum. O yüzden böyle şeyler okuyacağım sanırım biraz. Ah, bu ne kadar kalın. Neyse, iki kitap söyledim. Aa, Fourth Wing. Dördüncü kanat. Böyle karakter kartı da vardı. Fidiro'nun bu dördüncü kanat bölümünü dinledim ve ah dedim, benim işte aradığım şey bu dedim yani. Tam olarak şeyden bahsettiler. Twilight'la bir dakika, neyin karışımı dediler ya? Harry Potter'ın mı? Yani <clears throat> onları okuyan nesiller artık böyle kitaplar yazdıkları için ister istemez oradan böyle ilhamlar, esinler taşıyorlar. Ve tamam dedim ya, ben buna varım dedim. Bir de içinde ejderhalar falan varmış. Ben hiç bilmiyordum. TikTok'ta görüyordum kitabın orijinalleri. Orada çok popülerdi falan filan. Ama Amerika'da inanılmaz bir hype yaratmış. Dedim ki ben bunu okuyayım. Ben bunu okuyayım dedim. Sarah J. Maas'in bu serisine başlayacağım. Tolga da okuyacak. Birlikte başlayacağız. Önce bununla başlamak gerekiyormuş. SYK bizi öyle yönlendirdi. O yüzden Dikenler ve Güller Sarayı'nı sipariş ettim. Böyle şeylere ihtiyacım var benim. Neyse ama biraz çalıştığımız işlerden de bahsedelim. Bugün paylaşmışlar bizim sosyal medyada. Alex Schulman'ımızın Hayatta Kalanların yazarının yeni romanı geliyor. Bakayım şöyle görebilecek misiniz? Bakın. O kadar güzel bir kitap ki bence şeyden daha güzel. Hayatta Kalanlardan daha güzel. Bu sefer çünkü bir baba kız hikayesi ve kız kardeşlik hikayesi var tüm metnin göbeğinde. Aşırı güzeldi. Yani hani metni bitirdim. Son okumasını yaptıktan sonra şey dedim yani editörüme.
Benim dedim yani şu an boğazıma bir yumru oturdu. Ben çok fenayım, çok kötü oldum. Bu ne böyle? O kadar nefis ötesi. O geliyor. O çıkacak. Ay böyle çocuklar. Neyse biraz aşı belgeseli izleyeyim. O bitsin. Sonra çalışmaya döneceğim. Ve cumartesi günü.
How do you know? And that's your answer.